Erdoğan sinyali verdi, Türk askeri Gazze'ye gidecek. Mısır-ABD arasında gizli Hamas görüşmesi deşifre oldu. Erdoğan resti çekti, yüreğin yetiyorsa çık.
Arkadaşlar, haberlere geçmeden önce İsrail karşıtı haberlerimiz sebebiyle izlenme ve önerimiz kesildi. Gazze'ye olan ilgimiz ve savunuculuğumuz sebebiyle YouTube önerimizi tamamen kesti. Sizden bu konudaki ricamız videolara beğeni ve noktada olsa yorum yapmanızdır.
Dünya basınından manşetler, Türkiye'de öne çıkan gelişmeler, gözden kaçan detaylar ve perde arkası bilgiler, gündemi yakından takip etmek, bilgiye hızlı ulaşmak için doğru yerdesiniz. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ziyareti dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Birleşmiş Milletler ziyareti dönüşünüzde ABD Başkanı Sayın Donald Trump'la görüşmenize ilişkin hem Gazze ile hem de Filistin'le ilgili önce ateşkes, sonra kalıcı barışa ilişkin atılacak adımların yollarını anlattık dediniz. Sonrasında arka arkaya adımlar geldi. Donald Trump, Hamas'a geçtiğimiz cuma günü bir süre vermişti. Sonra sizinle telefon görüşmesi yaptılar. Bu süreçte Türkiye'nin hem Amerika Birleşik Devletleri'ni hem de Hamas'ı ikna yolları ne olduğu sorusuna, Filistinlilerin tamamı bilir ki Türkiye, Filistin'in menfaatini korur ve gözetir. Gazze'li mazlumların hakkını da, Filistin'in diğer bölgelerindeki kardeşlerimizin hukukunu da kendimizi savunur gibi müdafaa ederiz. Gazze'de akan kanın durması, mazlumların güvenliğinin sağlanması için yıllardır çaba sarf ediyoruz. Hamas ile bu süreçte de hep temas halinde olduk. Şu anda yine temas halindeyiz. En makul yolun ne olduğunu, Filistin'in geleceğe emin adımlarla yürüyebilmesi için ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. İşte şu anda arkadaşlarımız Şarm El Şeyh'teler. Tüm gün oradaydılar. Yarın sabahtan itibaren de görüşmelere başlayacaklar. Hem Amerika ziyaretimizde hem de en son telefon görüşmemizde Filistin'de çözümün nasıl gerçekleşebileceğini Sayın Trump'a izah ettik. Onun da bizden özellikle Hamas'la görüşme, Hamas'ın ikna edilmesi ricası oldu. Bu konuda muhataplarımızla süratle irtibata geçtik. Sayın Trump'ın barış çabalarını desteklediğimizi ben kendisine söyledim. Bunu ayrıca kamuoyuna da ilan ettik. Hamas, verdiği cevapla barışa ve müzakerelere hazır olduğunu bize ifade etti. Yani ters bir söylem içerisine girmedi. Bu bana göre çok çok değerli bir adımdır. Hamas, İsrail'den önde gidiyor. Niye bunu söylüyorum? Çünkü bu kadar kayıp verdi. 100 binin üzerinde yaralısı var. Bütün kaldıkları yerler yerle yeksan oldu. Artık başlarını sokacakları herhangi bir yerleri dahi yok. İsrail'in benzer ve yapıcı tavırlar sergilediğini biz şu ana kadar görmedik, görmüyoruz. Zaten onlardan böyle bir tutumda beklemiyoruz. İki devletli çözüm, temelinde İsrail-Filistin sorununu ortadan kaldırmaya çalışacağız. Gayret edeceğiz. Temennimiz odur ki inşallah bunu sizlerin de verdiğiniz desteklerle başarırız, dedi. Bir diğer soru ise Türk askeri Gazze'de olacak mı? Erdoğan şöyle cevap verdi.
Önceliğimiz acil ve kapsamlı ateşkesin bir an önce sağlanması. Önce bunu başarmamız lazım. İnsani yardımların Gazze'ye bir an evvel kesintisiz biçimde ulaştırılması şart. Gazze'nin İsrail saldırıları neticesinde yok edilen altyapısının bir an önce ayağa kaldırılması, bu da önceliklerimiz arasında. Bunun için yoğun bir diplomasi trafiği sürdürüyoruz. Gazze'nin Filistinli halkının toprağı olarak kalması ise çok çok önemli. Gazze'yi nihayetinde Filistinlilerin yönetmesi de çok mühim. Güvenliğin hangi yolla sağlanacağı konusu, istikrar gücünün nasıl kurulup işletileceği konusu ayrıntılı olarak değerlendirilebilir. Bunun için ben doğrusu Şarm El Şeyh'teki müzakereleri çok çok önemsiyorum. Bugün de görüşmeler başladı. Ama yarınki görüşmeler mühim. Bizim Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız da orada olacak. Oradan çıkacak netice büyük önem arz ediyor. Her türlü çabaya destek veririz derken tüm ihtimalleri göz önünde bulundurarak bu açıklamayı yaptım. Umarız İsrail verdiği sözleri tutar ve bu barışı sabote edecek adımlar atmaz. Biz kalıcı ateşkes ve barış için umutlu olduğumuz kadar aynı zamanda da ihtiyatlıyız.
Mısır Cumhurbaşkanı Sisi, Hamas ile İsrail arasında devam eden dolaylı ateşkes müzakerelerinin olumlu ilerlediğini belirterek, anlaşmanın sağlanması durumunda imza törenine katılması için Trump'ı Mısır'a davet etti. Kahire'nin doğusunda düzenlenen Polis Akademisi mezuniyet töreninde konuşan Sisi, Mısır'ın Şarm el-Şeyh kentinde Hamas ile İsrail arasında devam eden dolaylı ateşkes müzakerelerinin olumlu yönde ilerlediğini belirtti. Sisi, ateşkes müzakerelerinde anlaşma sağlanırsa ABD Başkanı Donald Trump'ı imza törenine katılmaya davet ediyorum. Katılımınız harika olur, dedi. Ülkesinin Filistin konusundaki yapıcı tutumunda kararlı olduğuna işaret eden Sisi, Trump'ın Gazze'ye yönelik saldırıları sona erdirme çabalarını takdirle karşıladıklarını ifade etti. Pazartesi günü Şarm el-Şeyh'te başlayan Hamas ile İsrail heyetleri arasında Trump'ın Gazze planının uygulanmasına ilişkin dolaylı müzakereler devam ediyor. Görüşmelerde serbest bırakılacak Filistinli esirlerin isimleriyle İsrail'in Gazze'den çekilme haritalarının da ele alındığı belirtiliyor. Hamas Siyasi Büro Başkanı'nın medya danışmanı Tahir Ennonu, bu sabah yaptığı yazılı açıklamada Mısır'ın Şarm el-Şeyh kentinde İsrail heyetiyle yürütülen dolaylı müzakerelerde anlaşma sürecinde olumlu gelişmeler yaşandığını ve Hamas heyetinin gereken sorumluluk ve yapıcı tutumu sergileyerek anlaşmanın tamamlanması yönünde gerekli ilerlemeyi sağlamak için çaba gösterdiğini ifade etti. Açıklamada ayrıca müzakerelerde saldırıların tamamen sona erdirilmesi, İsrail güçlerinin Gazze'den çekilmesi ve esir takasının uygulanma mekanizmaları üzerinde durulduğu ve üzerinde mutabık kalınan kriter ve sayılara göre serbest bırakılacak esirlerin listeleri karşılıklı olarak müzakere edildiği bilgisi paylaşıldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özgür Özel'e, başkente günlerdir Kerbela yaşatıyorlar. Grup kürsüsüne mazot bidonuyla çıkmayı biliyorsun, hadi şimdi de su bidonuyla çıksana yüreğin yetiyorsa. Hesap verecek yüreği yok, diye tepki gösterdi. Aziz milletim, değerli vekillerimiz, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor, yaklaşık 3 aylık aradan sonra grup toplantımızda sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyorum. Yeni yasama yılı ilk grup toplantımızın ülkemiz, milletimiz ve demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öncelikle grubumuzda tüm vekillerimize geçtiğimiz yasama yılındaki gayretlerinizden ötürü en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. 1 Ekim 2024'ten Temmuz 2025'e kadar çok emek verdiniz. Önemli faaliyetlere imza attınız. Ana muhalefet partisi ve marjinallerin meclisi tıkama girişimlerini başarısızlığa uğrattınız. Meclisimiz 32 kanun teklifini kabul ederek yasalaştırdı. Dün ikinci yılını dolduran Gazze soykırımında da grubumuz takdire şayan bir duruş sergilemiştir. Cesaretli tavrında öncülüğü biz yaptık. Grubumuz yaptı, Cumhur İttifakı yaptı. Her birinizi milletimizin vicdanına tercüman olan duruşunuz nedeniyle tebrik ediyorum. Çoğu çocuk ve kadın 67 bin Gazze'li kardeşimizin şehit edildiği bu toplu kıyımın bir an önce son bulması için gereken neyse, Türkiye olarak hiç tereddütsüz yapıyoruz. İsrail hükümetinin bölgemizi sürükleyebileceği felaketlere dikkat çekiyoruz. Hamas, Sayın Trump'ın barış planına müspet cevap vermiş ve böylece barış iradesini çok net ortaya koymuştur. Barış tek kanatlı bir kuş değildir. Barışın tüm yükünü Hamas'a ve Filistinlilere yüklemek gerçekçi bir yaklaşım değildir. Gerçekten barış isteniyorsa İsrail'in saldırıları derhal durdurulmalıdır. Gazze halkının direniş iradesini kıramadılar. Kahraman evlatlara diz çöktüremediler, Gazze halkını teslim alamadılar. Zalime direnen mazlumlar da muhakkak olacaktır. İşgal sürdüğü müddetçe işgalcilere kıyam eden serdengeçtiler de olacaktır. Ateşkes ve adil bir barış tüm taraflar için en makul tercihtir. İsrail, barışa giden süreci baltalayan saldırılarına devam etmektedir. Haydutlukla gidilecek hiçbir yer olmadığını İsrail'in anlaması gerekiyor. Soykırım suçlarında Hitler'i bile geride bıraktılar. Gazze'yi devasa enkaz yığınına çevirdiler ama ne yaptılarsa Gazze'nin direnişini kıramadılar. Gazze halkını teslim alamadılar. Zulüm olduğu sürece zalime direnen mazlumlar da muhakkak olacaktır. Bugünkü görüşmeler kritik önemdedir. Güzel bir haber almayı umut ediyoruz. Bu süreçte Filistinli kardeşlerimizi de asla yalnız bırakmayacağız. 5 Ekim'de 81 ilimizde özgürlüğe yürüyen milyonlara teşekkür ediyorum. 14 yıllık zulmün ardından nasıl Suriyeli kardeşlerimiz hürriyetlerine kavuştuysa, Filistinli kardeşlerimiz de muvaffak olacak ve 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti kurulacaktır. Milyonlarca lira belediyelere çöreklenmiş, akbabalara peşkeş çekilmiş ama eserin hizmetin kırıntısı bile yok. Hizmet beklentisiyle yetkiyi veren halk ancak büyüyen semilen banka hesapları kabaran Arabiç Tüfeğri'den başkası değildir. Belediyelerin restore edilmesi şarttır. Bu reform hamlesine herkesin destek vermesidir. Belediyelerdeki itibar kaybına neden olan ana muhalefetin desteklemesi bir nevi günahlarına kefaret olacaktır.
Beyefendi dün çıkmış, daha çöpünü bile toplayamadıkları milletten özür dileyeceğine okul müdürlerine çağrı yapıyor. Başkent halkına günlerdir Kerbela'yı yaşatıyorlar. Ya sen önce millete su ver, milleti önce çöp dağlarından kurtar, rüşvet çamurunu bir temizle. 25 yıllık hizmeti üzerine tek bir artı koymadan çarçur ettiniz. Milleti her gün trafikte perişan ediyorsunuz. Özür dileyeceğinize yüzsüzce sataşıyorsunuz. Hadi kendinize saygınız yok, Ankara'da elinde su bidonuyla bekleyen vatandaşa da bir saygınız yok. Çöp dağları arasında işine gitmeye çalışan insanımıza zerre saygınız yok. Aynaya baktığınızda hiç yüzünüz kızarmıyor mu? Grup kürsüsüne mazot bidonuyla çıkmayı biliyorsun, hadi şimdi de su bidonuyla çıksana yüreğin yetiyorsa. Millete hesap verecek saygısı yüreği yok. Kukla Genel Başkanlığı ancak bu kadar oluyor. Verilen koordinatların dışına istese de çıkamıyor.